Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kalp yapılışını paylaşacağım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle sihirli halka yapıyoruz. Bakın şu şekilde ipi iki parmağıma doluyorum ve tığımı geçirdim ipten. Parmağımdaki ipi alıp şu şekilde sihirli halkanın içinden geçiriyoruz ve iki zincir çekiyoruz. Şimdi sihirli halka içine üçlü trabzan yapacağız. Üç seferde çekeceğiz. O yüzden tığıma iki kez ipimi doladım ve bakın şu sihirli halka içine tığımı geçirip ikişerli şekilde üç seferde çekiyorum. Bir, iki ve bakın son iki tane kaldı. Onu da çekiyorum. Yani üç seferde çekiyorum. Üçlü trabzan oluyor. Tekrardan tığa iki kez doluyoruz ve bir üçlü trabzan daha yapıyoruz. Bir tane daha üçlü trabzan yapacağız. Yani toplamda üç tane üçlü trabzan yapmış oluyoruz. Şimdi üç tane ikili trabzan yapacağız. İkili trabzan iki seferde çekerek yapacağız. O yüzden tığıma bir kez ipimi doluyorum ve sihirli halkaya battım. Bir, iki. İki seferde çıkarıp ikili trabzan yapıyoruz. Toplamda üç tane ikili trabzanı yapalım. Sihirli halkamın ipini biraz sıkıyorum ve devam ediyoruz. Şimdi bir zincir çekiyoruz ve tekrardan bir tane üçlü trabzan yapacağız. Tığa iki kez doladım ve üç seferde çekerek üçlü trabzanı yapıyorum.
Tekrardan bir zincir çekiyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. üç tane ikili trabzan yapacağız toplamda. Şimdi ipimizi iki kez doluyoruz ve üçlü trabzan yapacağız. üç tane üçlü trabzanımızı yapalım. Ve kalp yapılışımız bitti. Şimdi iki zincir çekiyoruz ve sihirli halka içine batıp kaydırma yapacağız. Bakın şu şekilde göstereyim. Sihirli halka içine tığımı battım, ipi çekiyorum ve şu şekilde içinden geçiriyorum ipimi. Zincir çekerek tamamlıyoruz. Bir videonun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.